Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi pullu bir oya modelim var. Bunun yapılışını anlatacağım. Bu ara gerçekten çok revaçta olan bir model. Özellikle Instagram sayfalarında çok fazla karşımıza çıkıyor. Bu şekilde pullarım var. Bunlar plastik ama kolay kolay bozulmuyor. Plexi pul diye geçiyor. Gerçekten çok kullanışlı, rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yeşil bir yazmam var. Yazmama uygun ip olarak da yine bu ip de polyester ip ama çizmelinin biraz daha ince bir ipi. Hemen numarasını da sizlere göstereyim. Evet, bin dokuz yüz kırk altı numara renk numarası. Tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimi sizlere yakından göstereyim. Bakın bu şekilde gerçekten hem zarif hem de ışıl ışıl. Çok güzel. Şu şekilde bakın çubuğumuz var. Bu genelde doktorlar çocuklarımızın ağız kontrolünü yaparken kullanılan çubuklardan. Bundan bulabilirseniz bu olabilir veya bu kalınlıkta başka bir cisimde kullanabilirsiniz. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi burada yazmamın kenarından iki tane zincir çektim. Tığ battımdan sonra ilk başlangıçta bir sık iğne yapıp iki tane zincir çekerek başlayabilirsiniz. Şimdi başlangıçta çubuğu tutmak birazcık zor oluyor ama iki üç tane pul taktıktan sonra gayet rahat oluyor. Bu şekilde tutuyorum. Tığımla aynı elimde. Bakın bir tane pul alıyorum. Şu şekilde, aslında bu parmakla yapıyor bazı arkadaşlar. Parmakla e, yapamayanlar için ben çubukla yapmayı tercih ettim. Gördüğünüz gibi tığımın üstüne de alırsam daha rahat. Buradan ilmeğimin içerisinden geçirdim. Geçirdikten sonra bir, iki zincir çektim ve bir sonraki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Bir tane pul alıyorum hemen. Bakın arka kısımdan ipimi geçirdim. Tığımın üstüne koydum. Buradaki ilmeğimi küçülttüm. Gördüğünüz gibi tığımdaki ilmeğim uzamıştı. Küçülttükten sonra bir tane ilmeğimi oluşturdum. Üzerine bir, iki zincir çektim. Aynı tığ battıya değil, bir sonraki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Bir, iki.
Bir tane pul alıyorum. Bakın, çubuğumun etrafından ipimi doladım. Tığımın üstüne aldım. Burada bir tane ilmeğimi oluşturdum. Üzerine bir, iki tane zincir çektim. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapadım. Bir, iki zincir çekiyorum. Bir tane pul alıyorum. Bakın. Çubuğumun etrafından ipimi doladım ve tığımın üzerine aldım. İlmeğimin içerisinden geçirdim. Bir, iki zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Evet, bir, iki zincir çektim tekrar. Bir tane pul alıyorum. Bakın, çubuğumun etrafından geçirdim. Tığımın üzerine aldım ipimi. İlmeğimi geçirdim. Bir, iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Bir, iki zincir çektim. Bir tane pul alıyorum sıradan. Çubuğumun etrafından ipimi doladım. Tığımın üstüne koydum. İpimi bakın. Burada ilmeğim uzamıştı. Çekiştirdim ve kısalttım. İçerisinden geçirdim. Bunu zincir olarak saymıyorum. Bir, iki zincir. Bir sonraki tığ battıya sık iğne ile kapadım. İki zincir çekiyorum. Bir tane pul alıyorum sıradan. Bakın, çubuğumun etrafından doladım. Tığımın üstüne aldım ipimi. İlmeğimin içerisinden geçirdim. Bir, iki zincir. Bir sonraki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Bir, iki zincir. Bir tane pul alıyorum tekrar. Bakın, etrafından doladım. Tığımın üstüne aldım ipimi. İçerisinden geçirdim. Bir, iki zincir. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar bir tane pul alıyorum. Bakın. Çubuğumun etrafından ipimi doladım. Tığımın üzerine aldım. Burada şu ilmeğimi, bakın, bu ilmeğim bol kalmamalı. Evet, bir, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıya bir sık iğne yaptım. Bir, iki zincir.
Bir tane pul alıyorum. Çubuğumun etrafından ipimi doladım. İlmeğimin içerisinden ipimi geçirdim. Bir, iki zincir. Bir sonraki tığ battıya kapattım. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay. Tekrar iki zincir. Bir tane pul aldım. Çubuğumun etrafından ipimi doladım. Tığımın üzerine aldım. İlmeğimin içerisine ipimi geçirdim. Bir, iki zincir. Bir sonraki tığ battının içerisine bir sık iğne. Tekrar iki zincir. İlk başta belki birazcık zorlanabilirsiniz ama yaptıkça eliniz alışacaktır. İlmeğimin içerisine ipimi geçirdim. iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. iki zincir. Bakın şu şekilde de yapıyorlar. Onu da hemen göstermek istiyorum. Yine iki zincir çektikten sonra çubuğumun etrafından ipimi doladım. İçerisinden geçirdim. Burada bir zincir de çekerek yapıyorlar. Ben tek zincirle yaptım ama benim hoşuma gitmedi. Bakın. Burada e, bu kısım daha uzun oluyor. Bir zincir çektiğimde diğer bu tığ battıya battığım kısım daha kısa kaldı. Benim o şekilde hoşuma gitmedi. Ben hem başlangıçta hem de ilmeğimi aldıktan sonra iki zincir çekiyorum. Bence bu şekilde daha güzel bir görüntüsü oldu. Bakın iki zincir çektim. Burada bırakıyorum. Bu kadar yeterli. Çubuktan çıkartıyorum pullarımı. Bakın. Evet. İçine takıldı. Şu şekilde düzeltelim. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde gayet düzgün ve muntazam. Tabii ki ütülendiğinde daha güzel oluyor. Bu şekilde de gayet düzgün. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.